Size ben bir şey söyleyeyim. Ee, Candaş bu diziden çıkan sloganik cümlelerin yüzde 99'u Feyyaz'a ait. Ee, abi adam... abla televizyonda söyler böyle şeyler? Nerede söyleyeceğiz başka? Baş başa sana Ya mı daha dün gece konuştuk abi ya. Dedim ki abi beni çok övüyorsun dedim. Ne olur övme ya dedim. Şimdi Candaş, sevgili dostlar Kıvanç Kürşat. Bu gerçeği dile getirmem benim övgü mü? Biraz yani, biraz övgü. Allah Allah bu cümleleri feyyaz buluyor bunun ne ne övgü. E, Olsun, tam, abi tamam oldu. da söyleyince övgü olur işte. Söylemesen evet. olmaz. Ay, ayrıca öv zaten bir o da seni övdü iki saat birbirinizi övün. Bir sıkıntı yok ben yani. Kimseyi Hayır ben anda. abi seni gıyabında övüyorum sen canlı yayında övüyorsun. <laughs> Beni. Ben seni, ben kimseyi övmüyorum kardeşim. Ben seni övsem sen bunu anlarsın. Ben Anladım. Ben anlarsın. Tamam. Kırık gibi değil mi? Belki de bu yüzden cesurların işidir badanayı sen bulmadın mı? E, ben seni yılgın bir hoşgörüyle ve bilmem ne sen bulmadın mı kardeşim? Kadın programı Abi bu, gibi bağıralım. Niye ya? siyaset <laughs> şeyi gibi oldu? <laughs> şey, Görüşme odasında Ben seni dinledim. Ya, Abi yani... E yazın böyle olağanüstü bir yeteneği var bu konuda. Bir mevzunun üstünü tek cümleye indirgeyin ya. <laughs> Kalçaları çok güzeldir. Kalçalarım Söyleyeyim. çok güzel. Efendim beli bel kıvrımı falan çok iyidir ya. Yani. <laughs> Bilmiyorum. Konu nereye geldi? Gösterebilirim <laughs> ama kesmek Biliyor, zor. Tadımız yani, kaçar. Tadımız kaçar. Eyazım benim bugün iştahla övmek istediğim iki insan Kıvanç ve Kürşat. Evet, evet abi. Sıra oraya gelince ben o enerjiyi oraya alacağım <laughs> Tamam evet abi. Feyyaz senin ilk üçünü soruyorduk. Abi, Badana, badana'yı söyledi. Badana'yı çok seviyorum ama bir ya sıralama yapamayacağım. cesurların işidir Badana. Yani nereden geldi sana? Nasıl mesela bir anda böyle bir şey? Ve <laughs> ne alaka? Abi, ya bir badanacıyla mesela ne bileyim böyle hiç olmayacak bir duvarı mı boyattın ve cesurca yaptı mı Yok ya? abi yani şey, bilmiyorum yani de. <laughs> o an. Ya biz e, Candaş ne oluyor biliyor musun? Mesela bir sahneyi tasarlıyoruz. Diyoruz ki... E, Bunlar kafede buluşup pazarlık yapacak. Genellikle ben e, hemen atlayıp diyorum ki mesela Feyyaz bu tam senlik bir sahne. Bunu sen yaz ne olursun. Bir de hissediyorum yani adamın sahnesi o. E, getiriyor bir, bir eskiz getiriyor ertesi gün. Okuyorum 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 arada bu cümle çıkıyor ve yapacağın hiçbir şey yok. Çok çaresiz bırakıyor seni. Sırf bu cümleden bir film çıkarsa Belki de yani bir deliliği bir adamın o manyaklığını falan daha iyi nasıl anlatabilirsin falan. Ee, dolayısıyla hiç yanılmadım. Yani bu senin sahnen dediğim her yerden inanılmaz şeylerle döndün. tebrik ediyorum Feyyaz. Yine. Abi estağfurullah ya. <laughs>